Yerin seni çektiği kar ağırsın. Kanatların çırpındığı kar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağa gördüğü kar genç. Sevdiklerin kar iyisin. Nefret ettiklerin kar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün. Karşındakinin gördüğüdür rengi. Yaşadıklarını kar sayma yaşadığın kadar yakınsın sonuna. Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrü. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundandır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer Bırak karşındaki Sana güvendiği kadar inansın Ay ışığındandır Sevgiliye duyulan hasret Ve sevgiline hasret kaldığın kadar Ona yakınsın Unutma yağmurun yağdığı kar ıslaksın. Güneşin senin ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakinin unuttuğu kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyden öğrendiği kadar bilirsin bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin.